Evet arkadaşlar, herkese günaydınlar. Bugün 9 Ocak 2024 Salı günü. Şu an Ankara'dan Kayseri'ye dönüş yolculuğuna başlayacağız. Sıcaklığımız şu an araç 10 derece gösteriyor. Aracımızda %88 enerji var. Eco modda 326 kilometre götüreceğini gösteriyor bize. Toplamda da 3922 kilometredeyiz. Gelirken otoban üzerinden gelmiştim. Şimdi Kırıkkale, Keskin, Mucur üzerinden normal otoyoldan devam edeceğim. Şarj molalarında ve zaman zaman sizlere yakıt tüketimi hakkında bilgi vereceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda Elmadağ kat ediyorum. Çıkalı yaklaşık 1 saat oldu. Bir 15 dakika ihtiyaç molası verdim yol üzerinde. Enerji seviyem %68'e geriledi. Toplamda kat ettiğim menzil şu an yaklaşık 50 kilometre. Kalan menzil 220 kilometre olarak gösteriyor. Birazdan Çitlekçi'de arabanın şarjını yine 85 civarında tamamlayacağım. 85'lik şarjla niyetim Kayseri'ye kadar gidebilmek, deneyeceğim. Şu anda rampa aşağı başladık. 67 ile şarjımız. Buralarda şarj olacağını düşünüyorum. Sizin de bu artışa şahit olmanızı istiyorum şu anda. Evet, gördüğünüz gibi şu an 68'e yükseldi şarjım. 220 kilometrede yine. Otobanda giderken devamlı düz yolda gittiğimiz için geri kazanım çok olmuyor. Ancak burada geri kazanım fazlasıyla oluyor.
Şu anda gördüğünüz gibi recharge modda, yani şarj oluyor araba bir yandan giderken. Mesela 3975 kilometredeyiz şu an totalde. Bakalım kaç kilometre boyunca gideceğiz ve şarjımız azalmayacak. Süratimi düşürdükçe de şarj oranım artıyor. Rampa aşağı inmeye devam ediyoruz. Şarjım 67'den 68'e yükseldi ve gideceğim menzil de 220'den 228'e yükseldi.
Evet, gördüğünüz gibi %2'lik bir şarj geri kazanımı oldu. Burada ben kurallara uymaya çalıştım, sürat kurallarını. Yüksek süratte gitseydim belki daha da fazla olabilirdi bu. 12 kilometrelikte bir şarjda menzil kazanımı oldu bana. İlerleyen zamanlarda tekrar bilgileri vereceğim. Şu an son durumumuz bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu an Ankara Kayseri şehirler arası otoyolunda Çitlekçi'de mola verdik. Burada aracımızı şarja bağladık. Şu an %90 seviyesinde şarj olmuş gözüküyor. Burada yeterli bizim için. Devam edeceğiz. Arkadaşlar şu an şarjımızı %90 seviyesine getirdik. Sabah Ankara'dan yola çıktığımda 3922 kilometredeydi. Yaklaşık 72 kilometre yol geldim. %88 seviyesindeydi. Buraya geldiğimde %68 ile gelmiş oldum. Yolda da çektiğim gibi aslında %66'lara kadar çıkmıştı ama %69'a yükseldi. Rampa aşağı inişte. Buraya geldiğimde de %68'di. %20'lik bir şarjla çoğu şehir içi trafiğinde olmak üzere yaklaşık 72 kilometre yol yapmış oldum. Bu geçen gün gelirken de anlattığım gibi şehirler arası yolda normalde %20 şarjla maksimum 60 kilometre gibi bir yol kat edebilirim. Şimdi aracımızı çalıştıracağız. Gördüğünüz gibi normal modda 322 kilometre gösteriyor. %91 şarj oldu. Yaklaşık 40 dakikalık bir zaman geçti bu arada. Saati de göstereyim. 13.15. <clears throat> Özür dilerim. Eco modu aldığımda 338 kilometreye çıkacak. Şimdi normal yoldan devam edeceğim. Rampalar, ışıklar, dur kalklar. Bakalım normal otoyoldaki performansını daha net bir şekilde elde etmeye çalışacağım. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi şu an Kırşehir merkeze girmiş bulunmaktayız. %46 ile buraya geldik. Yaklaşık 120 kilometre yakın yol yaptık. %93'tü çıktığımızda. 128 kilometre daha menzilimiz gözüküyor. Evet arkadaşlar, şu anda Kırşehir'de Çağlayanlar Dacia ve Renault bayisinde Trugo'da şarja girdim. %43 kaldı. %93'tü en son Çitlekçi'den çıktığımızda. %50'lik bir şarjla buraya geldim. Yaklaşık 125 kilometre. Biraz fazla oldu açıkçası. Burada %45 civarı tüketmem lazımdı ama %50'ye yakın bir kayıp oldu. Bunda rampalar tırmandım, ona bağlıyorum. Geri kazanımı çok umduğum kadar olmadı. Açıkçası bu yolu tercih ederim bundan sonra diye düşünürken bundan sonrası için artık seyahatlerimde muhtemelen tamamen otobandan giderim diye düşünüyorum. Burada bir %80'e kadar hemen hızlı bir şekilde şarj yapıp yola devam edeceğim. Belki %80 bile olmadan bile çıkabilirim. Evet arkadaşlar, yaklaşık yarım saatlik bir zamanda %47'den %48'den 84'e şarjımızı tamamladık. 292 kilometre menzil veriyor normal kullanımda. Bunu da Eco'ya aldığımızda yine yaklaşık 308 kilometre olarak gösteriyor. Benim bundan sonra gideceğim yol 140 kilometre civarında. 120 kilometre, 110 kilometre arası gideceğim hız olarak. Vardığımda son durumu tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, Kozaklı yol ayrımına geldim. Şu an menzilim %54 şarja göre 158 kilometre gösteriyor. Toplamda 4194 kilometre oldu. %83'te çıkmıştım Kırşehir'den. %30'luk bir şarj kullandım. Tabi yine 110-120 arası geldiğim için tüketimimiz fazla oldu. Varacağım yere şu an 56 kilometre var. Bu şarjım çok rahatlıkla yetecek. Artık eve gittiğimde tekrar AC olarak şarja bağlayıp fullleyeceğim aracımı.
Evet, tekrar Kayseri çevre yoluna geldik. Şu an %39 şarjımız var. 104 kilometre mesafe gösteriyor menzil. Totalde 4231 oldu. Hedef noktamıza 20 kilometre kaldı. Gördüğünüz gibi aracımızın ortalamalarına göre hareket edersek yaklaşık olarak %100 şarjla bir yola çıktığınızda uzun yola 110 kilometreleri geçmediğiniz sürece 280 kilometreyi göreceğini tahmin ediyorum. Ama sanırım hiç kimse risk almak istemez. %100'le bile çıkmış olsa %20'nin altına düştüğünde kendini tedirgin olarak hisseder ve mümkün olan en kısa sürede şarja girer diye tahmin ediyorum. Zaten mantıklı olan da o. %20'ye kadar gerilediğinde şarj bir an evvel girip 30-35 dakika içerisinde %80'i görüp takiben yola devam etmek mantıklı. %60'lık şarjda yine 180 kilometre ile 185 kilometre arası bir mesafe sunuyor. Süratimize bağlı, yine arabanın yüküne bağlı, klimaya bağlı. 180 kilometrede 1,5-2 saatlik yol demek. 2 saatte bir de normal mola verirseniz zaten sürüşünüz emniyetli bir şekilde devam edecektir. Videoyu izleyen herkese abone olup kanalıma abone olup beğenmesini tavsiye ediyorum. Bir sonraki yeni videolarda buluşmak üzere. Eğer vakit kalırsa en son Kayseri içerisinde de arabayı istop ettiğimde en son durumu sizle paylaşırım. Evet, hedef noktamıza ulaştık. Şu an %31 şarj kaldı aracımızda. 78 kilometre menzil gösteriyor. Totalde 4251 kilometre yol yaptım. Yanlış hatırlamıyorsam 3522 kilometrede yola çıkmıştım. 730 kilometrelik bir seyahat oldu Ankara'ya git gel. Detayları belgelerle beraber aldığım yakıtlar ne kadar tutmuş, yüzde kaçlık bir şarj yapmışım, hepsini toplam olarak size en son anlatacağım.